Manisa'nın Alaşehir ilçesinde yaşayan elektronik eşya tamircisi Ömer Argın, bir arkadaşının tavsiyesi üzerine başladığı dedektör üretiminde dünyaya açıldı. Tek başına haftada 20-25 adet dedektör üretebilen genç adam, 2 ayda bir farklı ülkelere 60'a yakın dedektör ihraç ediyor. Yurt dışı satışlarını Romanya, Almanya, Hollanda ve İtalya'ya gerçekleştiren genç adam, yurt içinde de hayvan besiciliği yapanlar, veterinerle ve sahillerde altın, küpe, yüzük ve demir para gibi kıymetli eşyaları arayanlara satışını gerçekleştiriyor. Alaşehirli ilkokul mezunu Ömer Argın, ilkokuldan sonra başladığı elektronik eşya tamirciliği çıraklığı sonunda, Çıraklık Eğitim Merkezi kurslarına katılarak ustalık belgesi aldı. Askerlik dönüşü kendi açtığı işyerinde elektronik eşya tamirciliğine başlayan Argın, yaklaşık 2 yıldır dedektör üretiyor. Yurt dışında çalışan bir arkadaşının önerisiyle, yurt dışına örnek dedektörler gönderen Argın, dedektörlerin beğenilmesi üzerine, arkadaşının desteğiyle yurt dışına ihracata başladı. 2 ayda bir yurt dışına ortalama 50-60 adet dedektör gönderen Ömer Argın, iş yerinde tek başına imalatını yaptığı dedektörleri çalışır duruma getirdikten sonra, araziye giderek test ediyor. Arazide toprak altına veya taş altına bıraktığı bir cismi dedektörle tarayarak, algılamasını kontrol ettikten sonra kullanılabilir olduğunu gönderdikten sonra satışını gerçekleştiriyor.
Şimdi cihazımızı dükkanımızda kartını yaptık. Tek tek malzemeleri döşüyoruz. Lehimlerini yapıyoruz. Başlık bobinini doluyoruz. Başlık bobini doladıktan sonra başlığımızın kendi içine montajını yapıyoruz. Epoksimizi atıyoruz. Epoksimizi attıktan sonra cihazımızı toparlamaya başlıyoruz. Son haline getirip arazide denemeye geliyoruz. Arazi testlerinde de geçtikten sonra yurt dışına ya da yurt içine sevk ediyoruz. Profil kısmını sipariş olarak yaptırıyorum. Kendime tamamen özel olarak. Bize geldikten sonra montajını kendim yapıyorum. Bütün parçaları kendimiz üretiyoruz. Kendimiz yaptıktan sonra haftada 20 tane, 25 tane yapma özelliğimiz var. Genelde yurt dışındaki firmalarla anlaşma yapıyoruz. Firmalara gönderiyoruz. Orada da satış yapılıyor. Siparişlerimizi yurt dışına Romanya, Almanya, Hollanda ve İtalya'ya yapıyoruz. Ve sipariş geldikçe diğer ülkelerle de yapmaya devam ediyoruz. Yurt içinde de büyükbaş hayvan besicilerine gönderiyoruz. Samanın içinde çivi, tel, herhangi bir sıkıntı olmasın diye bakıyorlar. Veteriner hekimlere veriyoruz. Hayvanların karnında çivi, tel yine var mı ona bakıyorlar. Bir de plajda arayanlar var. Plajda, sahilde arıyorlar. O kişilere satıyoruz. Plajda arayanlar altın küpe, yüzük, yani günümüzdeki düşürdüğümüz altınları, yüzükleri arıyorlar, küpeleri arıyorlar. Zincir, kolye, buna benzer bozuk para, onlar arıyorlar.